Güçlü olduğunu hissediyor musun? Evde, sokakta, iş yerinde veya insanlar içinde ne kadar güçlüsün? Duygularını hemen açığa çıkarıyor musun? Trafikte mesela sana yanlış yapıldığında öfkeni gösterirken karşındakinin korkup geri çekilmesi seni ne kadar güçlü hissettiriyor? Ya da daha başka bir soruyla sonlandıralım girişi. Güç nedir? Öfke, kızgınlık, şiddet gibi duyguları göstermekte çok aceleciyiz. Yaşadığımız dünyaya baktığımızda eskiden ama çok eskiden bu dürtüler sayesinde hayatta kalıyorduk, evet. Ve bu güçle simgelenmiş bir durumdaydı. Lakin insan ırkı evrimini beyinle gerçekleştirmeye başladığından beridir de aslında güç yerini fiziksel olandan zekaya bırakmış durumda. Yine de ilkel beyinden daha ileri düzeye geçiş yapamayan bir bireyde ilkel dürtüleriyle hareket etme durumunu gözlemleyebiliriz. Beyin evrimi tüm insan türünde ilerliyor olmasına rağmen tek tek bireyler bazında bakıldığında kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Tüm bunların sonucu olarak eğer bir kişi beyinsel evrim sürecinde ilerleme kaydedememişse veya diğer bireylere göre daha az ilerleme kaydettiyse bunu davranışlarından anlayabiliriz. Herhangi bir sorun karşısında yaşadığı öfke gibi duyguları fiziksel şiddete başvurarak halletmeye çalışan bir kişi kendisini güçlü olarak tanımlasa da aslında öyle değildir. Nitekim güç, beynin ve zekanın göstergesi haline gelen insan türünde daha az fiziksel şiddet ve daha çok iletişim ile tanımlanır. Bu durumda da kendinden fiziksel olarak daha zayıf bir canlıya şiddet eğilimi gösteren bir kişi aslında insan türü içinde güçsüzdür. Örnek verirsek, sırf fiziksel olarak daha güçlü olmasından kaynaklı eşine şiddet gösteren bir erkek kendini ne kadar güçlü görse de esasen bu beyinsel süreçte geride kaldığını gösterir. Çünkü insan türü içinde güçlü bir birey olsaydı fiziksel şiddet göstermek yerine sorunlarını veya duygularını iletişimle halletme yoluna gidebilirdi. Bu örnekten yola çıkarsak insan olan bir canlının öfke, kızgınlık gibi duygularını kontrol edebilme seviyesinde güç vardır. Ve bunları kontrol edememesi de aynı şekilde güçsüzlüktür.
Peki duygularını kontrol etmekte zorlanan biri bununla nasıl başa çıkar? Aslında yine beyinsel bir gelişim ile bunu aşacağını anlayabiliriz. Bu da demektir ki beynini geliştirmekle bunu aşmak kolaylaşacaktır. Peki beyinsel evrimi mikro yani kişisel düzeyde nasıl sağlarız? Yeni bir dili öğrenmek, daha az televizyon izleyip daha fazla okumak, merak edilen bir alanda araştırmalar yapmak gibi beyinsel aktiviteyi artıran egzersizler kişide zeka seviyesini zamanla artıracaktır. Nasıl ki boş bir mide kişide zorluklar yaşatır ve bireyde ilkel dürtüleri açığa çıkarır, aynı şekilde boş bir beyin de kişisel ilkel dürtüleri açığa çıkarabilir. Ve beynin tek besin kaynağı bilgidir. Onu bilgiyle beslediğimiz sürece ilkellikten uzaklaşırız. Tüm bunlar ışığında tekrar soralım. Kendini ne kadar güçlü olarak tanımlıyorsun? Ve tekrar etmekte fayda var. İlerlemek için önce farkında olmak ve sonra kabul etmek gerekir. Kendindeki güçsüz yanları fark ettikten sonra kabullenirsen ancak ilerlemen ve değişmen ve sonuç olarak güçlenmen mümkün olabilir. Bu videoyu izleyen sen bir insansın. Her şeyden önce bir insansın. İlkelliği tercih etmek veya bunu görüp evrimleşmeye adım atmak da senin elinde. Seçim senin. Hap bilgi. Zekamı kullanabildiğim kadar insanım. Yoksa ilkel. Tüm erkek ve kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Daha dişil bir dünyaya evrilmek dileğiyle. Çünkü hepimiz insanız ve insan olabiliriz. Sevgiyle kalın.